Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı mousse hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Bir çay bardağından iki parmak eksik sütüm var. Şimdi diğer çay bardağımın içerisine üç parmak eksik krema ekliyorum. Sütümüzü ve kremamızı bir cezvenin içerisine alıyorum ve kenarlarından böyle kaynamaya başlayıncaya kadar ısıtıyorum. Tam kaynatmıyorum. Bardağımın içerisinde kalanları da ziyan olmasın diye kaşıkla sıyırdım. Şimdi cezvemi ocağıma alıyorum. Kenarlarından böyle kaynamaya başlayıncaya kadar ocağa bırakıyorum. Sütüm orada ısınırken kasemin içerisinde yüz gram bitter damla çikolatam var. yetmiş beş gram da tüm çikolatam var. Onu da küçük küçük doğruyorum. Sütüm ısınırken hazırladım. Şimdi bir kasenin içerisine yumurtanın sarısını aldım. Güzelce çırptım. Isınan sütümü böyle az az ekliyorum. Birden boca etmeyin hepsini. Yumurtamız pişer. Böyle bir yandan sütümüzü ekleyelim. Diğer yandan da çırpalım. Seri bir şekilde. Evet, hepsini ekledim. Karıştırdım. Şimdi çikolatalarımı da ekliyorum. Çikolatalarımı da ekledikten sonra karıştırarak eritiyorum. Bakın yavaş yavaş erimeye başladı. Evet, tamamen eridi gördüğünüz gibi. Onu şimdi kenara aldım. Derin bir kabım var. Onu derin dondurucuda böyle bir soğuttum. Kalan kremamı da o kabın içerisine ekliyorum. Ve mikserimle iyice köpürünceye kadar çırpacağım şimdi. Yaklaşık beş altı dakika kadar çırptım. Kremamızın ve kabımızın mutlaka soğuk olması lazım. Bakın hafif hafif köpürmeye başladı.
Evet, yavaş yavaş oldu. Gördüğünüz gibi tabağımızı ters çevirelim. Düşmüyorsa olmuş demektir, dökülmüyorsa. Şimdi kaşıkla hazırladığım çikolatanın içerisine ekledim. Spatula ile böyle kremamı söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu biraz yorucu olabilir. Uzun sürüyor karıştırması. Karıştıralım. Bakın tamamen karıştı. Şimdi hazırladığım sosumu küçük bardaklarım var. Onların içerisine boca ediyorum. Toplamda dört bardak, bir de küçük kasenin içerisinde çıktı. Üzerine fındık ekliyorum. Siz fıstık da ekleyebilirsiniz. Tabii ki soğuma aşamasını unutmayın. Yaklaşık dört beş saat dolapta dinlendirin. Benimkisi yarım saat dinlendi. Gördüğünüz gibi videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.